Merhaba kitap arkadaşım. Bugün özetleyeceğimiz kitap Çetin Ceviz ve Çetonya. Hadi başlayalım. Bir gün sıradan bir bisiklet yolculuğu ama küçük bir seçim, Çetin Ceviz'in hayatını sonsuza dek değiştirecek bir maceraya dönüşür. Çetin Ceviz, hasta olan kardeşi nedeniyle yalnız başına bisiklet sürmeye çıktığı bir gün, her zamanki yolunu değil, farklı bir yolu seçer. Bu küçük tercih, onu beklenmedik bir olayın içine sürükler. Önüne çıkan bir kaplumbağaya çarpmamak için aniden fren yapar, ıslak toprağın üzerinde kayar ve bisikletten düşer. Kaplumbağayı güvenli bir yere taşıdıktan sonra bastıran yağmurdan korunmak için yakındaki bir mağaraya sığınır. Ancak bu mağara, sıradan bir mağara değildir. İçeri girdiği anda kendini tehlikeli bir durumun ortasında bulur. Mağaranın içi hızla suyla dolmaya başlar. Çetin, korkuya kapılmak yerine cesaretini ve zekasını kullanır. Büyük bir mücadele verdikten sonra mağaradan çıkmayı başarır ve Geyikli kasabası sakinlerinin yardımıyla güvenli evine döner. Bu olay, Çetin'in hayatındaki ilk büyük maceradır. Ama asıl yolculuk henüz başlamamıştır. Bir süre sonra Çetin, dedesiyle birlikte olağanüstü bir fırsat yakalar, uzaya yolculuk. Dedesi, dünyaya benzeyen gezegenleri araştırmak istemektedir. Bu yüzden 4 farklı gezegene gitmeye karar verirler. İlk durakları Dumon gezegeni olur. Dumon'da su, toprak ve bitki örnekleri toplarlar. Ancak aniden hava değişir ve her yer karla kaplanır. Dede ve torun, karların altında kalma tehlikesi yaşar. Neyse ki kısa süre sonra karlar erir ve kurtulurlar. Bu olay, Dumon'da mevsimlerin çok hızlı değiştiğini gösterir. Çetin ve dedesi, Dumon'un insanlar için uygun bir gezegen olmadığına karar verir. İkinci durakları Simurg gezegeni olur. Burası son derece sıcak, tamamen kayalıklardan oluşan bir gezegendir. Üstelik yer çekimiyle ilgili ciddi sorunlar vardır. Çetin ve dedesi, yer çekimi nedeniyle tehlikeli anlar yaşar. Buna rağmen kayaç örnekleri almayı başarır ve bir sonraki gezegene doğru yola çıkarlar. Üçüncü gezegen, dünyaya en çok benzeyen gezegen olur. Çetin, bu gezegeni çok sever ve ona Çetonya adını verir. Çetonya'da bir fidan diker. O an, Çetin için sadece bir keşif değil, aynı zamanda bir umut simgesidir. Gezegenden ayrılırken Çetin, bir geyik gördüğünü hisseder. Bu his, onun Çetonya ile arasında özel bir bağ kurduğunu gösterir. Son durakları ise tamamen sularla kaplı bir gezegen olur. Çetin, bu gezegene su topu kelimesinin tersten okunuşu olan Upotus adını verir. Upotus'ta onları bekleyen tehlike çok büyüktür, bir kara delik.
Dede ve torun, kara delik tarafından yutulma tehlikesi geçirir. Bu olay, onların uzay yolculuğunun en korkutucu anıdır. Bu tehlikeden sonra Upotus'ta daha fazla kalmamaları gerektiğini anlarlar ve dünyaya dönmeye karar verirler. Dönüş yolunda dedesi Çetin'e bir sürpriz yapmak ister. Bu yüzden dünyaya inişlerini paraşütle gerçekleştirirler. Ancak dünyaya döndüklerinde onları bekleyen asıl sürpriz çok daha büyüktür. Dünya, bıraktıkları gibi değildir. Etraflarındaki her şey yavaş yavaş silikleşmeye başlar. Çetin ve dedesi ne olduğunu anlamaya çalışırken, zaman yolculuğu yapmalarını sağlayan çınar ağacının içine girerler. Gözlerini açtıklarında ise yeniden Upotus'ta olduklarını fark ederler. Bu sırada büyük bir gerçeği anlarlar, kara delik nedeniyle bir boyut değişimi yaşamışlardır. Upotus'ta daha fazla vakit kaybetmeden dünyaya dönmeye karar verirler. Bu kez başarılı bir şekilde dünyaya ulaşırlar ve eski hayatlarına geri dönerler. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Çetin, sıradan bir çocuk olmaktan çıkmış, evreni keşfeden bir macerapereste dönüşmüştür. Çetin Ceviz ve Çetonya, sadece bir macera hikayesi değildir. Bu kitap, cesaretin, merakın ve hayal gücünün insanı ne kadar ileri götürebileceğini anlatır. Bazen küçük bir yol değişikliği, bazen bir mağara, bazen de bir gezegen, insanın kaderini tamamen değiştirebilir. Ve belki de en önemli mesaj şudur: yeni dünyalar keşfetmek için önce korkularımızı aşmamız gerekir. Beğenip abone olmayı unutma lütfen.